Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte RP hazine sandığı açılım videosu yapıyorum. Video like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonunda görevleri bitirdim. Şöyle göstereyim. Toplam 1890 RP puanımız var. Tam toplamışım. 3 tane tekli, 2 tane onlu açınca tam 1890 RP puanı oluyor arkadaşlar. Tam tutturmuşum. Şimdi açacağız bu sandığı. Şöyle göstereyim içeriğini. Ben de şu iki kaskı banladım. Normalde 4 tane destansı bende var. 2 tane kafalığı banladım. 2 tane destansı daha var bende ama inşallah öbürlerini çıkarırız. En çok istediğim destanslardan biri bu mavi olan kanatlı tren seti. Sezon 14'te Royal Pass almamıştım galiba. Sezon 16'da başladım herhalde. Ya 15'te ya 16'da başlamıştım büyük ihtimalle. Sezon 19'da da bu destansıyı seçmiştim. Bu destansı seçtiğim için bunu alamamıştım. İki taneden birini seçme şeyi vardı. Bunu alamamıştım. Şimdi inşallah bunlardan birini çıkarırım. Ve şu an gördüğünüz gibi sol üstte baktığınızda saat 3'ü 5 geçiyor. Gece 3'te RP hazine sandığı açarsak ne çıkar hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sandığımızı açacağız. Ondan önce şöyle küçük bir şeyler varsa onları açalım. Şurada 4 tane bu var. Bunu açalım. Tamam. Aşağı inelim. Burada bir tane de bu var. Tamam. Şunları parçalayalım. Tamam. Şimdilik bir Royal Pass'imize geçelim. Sesi kıstım. Sesim anlaşılmıyor çoğunlukla videolarda. O yüzden sesi kıstım. Ama drop'un sesi büyük ihtimalle gelir sandığın. Şimdi 2-3 tane tekli açayım. Sonra da 2 tane onluyu açacağım. Bakalım ne gelecek. Bak ses çok geliyor yine. Benim hangisini kapatmam gerekiyor onu bilmiyorum. Tuşa basınca ses az geliyor ama sandık sesi çok geliyor. Sesim de anlaşılmıyor o yüzden sandık açılırken. İkinci teklimizi açtım. Hangi sesi kapatmam gerektiğini bilmiyorum. Arayüzü falan kapattım. Şu an arayüzü kıstığımda dokunduğum yerlerdeki sesi azaldı. Ama drop sesi hala aynı. Üçüncü tekliği var orada değil mi? Paraşüt çıkardık. Ama bende varmış zaten. Bende olmayanlar bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim alttakileri de. Sendeki şey yazıyor çoğunlukla. Ve sezon 2 maskesi de var. YouTube kanalımda arkadaşlar sezon 2 maskenin en yüksek oranını yaptığım video var. Çıkma olasılığı çok yüksek. Sizler de o videoyu izleyerek sezon 2 maskesi çıkarma ihtimalinizi yükseltebilirsiniz. Kanalımda var, izleyebilirsiniz. Şöyle şimdilik 2 onlumuza geçiyoruz. Haydi bakalım.
Birinci onlumuz. Açtık. Destansı çık be. Hadi be. Bir destansı. Kükreyen ejder maskesini çıkardık. Sezon 5'in bende yoktu. İyi oldu ama destansı çıksa daha güzel olabilirdi. Yapacak bir şey yok. Uzaylı UMP 45 nasıl bende yok lan? Bu arada bende o var. Bir tane gösteriyor ama bende sezon 19'un UMP'si var bu arada. Bir dakika. Hafif makineli UMP. Oyun dondu. Ay hadi be. Saat 308 geçiyor. Şöyle inelim. Sezon 19'un bak iki tane gösteriyor. İki tane var ama üstüne bastığımda bir tane gösterdi. Nedenini bilmiyorum. Şöyle şapkamıza bakalım. Gördüğünüz gibi sezon 5'in. Bu da güzel bir şey. Yani burada güzel duruyor sezon 5'in. Böyle bir maske. Tamam. Şöyle parçalayalım şunları. Sezon 2 maskesi hariç. Ben önceden geldiğinde çıkarmıştım sezon 2 maskesiyle sezon 2 kıyafetini. Maskeyi ayrı, kıyafeti ayrı sezonda çıkardım. İki tane sezon 2 maskesi çıkarmıştım. Tek atmıştım. Arkadaşıma da çıkarmıştım. Şimdi son onlumuzu açacağız. 810 VP puanımız var. Görevleri tam tutturmuşuz. Şöyle son onlumuzu açıyoruz. Şuradan bir destansı ver be. Şu destansılardan birini ver. Hangisini veriyorsan ver. Birini ver ama. Haydi vurdum. Rastgele bir destansı. İstediğin destansıyı verebilirsin bak. İstediğin destansı. Ah be, ah be. Hiçbir şey çıkmadı ya. Bu zaten sezon 19'da Royal Pass'im vardı. O yüzden bu bende var. Şu sezon 14'ün setini çok istiyordum ama maalesef çıkmadı. 440 parçaya mı neydi, dur bakayım. Aynen. 480 parçaya iki tane bundan aldım. 480 RP puanına daha doğrusu iki tane bundan aldım. O yüzden azaldı RP puanım. Burada sezon 4'ün saçı da var. 1200 UC'ymiş. Almak isteyenler buradan da alabilir. Buradan iki tane küçük materyal de alabilirsiniz. 480 RP puanına. Videomuz bu kadardı. Yapacak bir şey yok. Destansı çıkaramadık. Videomuz bu kadar oldu. Bu arada videoyu kapatmadan şöyle göstereyim. 548 554 147 ailesinden bana ücretsiz popülerliklerinizi yollarsanız çok sevinirim. Şu an şöyle bir açılsın süresi.
Oyun bir dondu herhalde. Şöyle düzelteyim. Gördüğünüz gibi 23 saat 49 dakikası kaldı. Bu videoyu attığınızda biraz daha azalır. Rakibimiz şu an çok fazla popülerlik gelmedi bana da ona da. Şu anda durum böyle. Buraya gelip takım kura bastığınızda, yani benim takımıma girince burada hepsine ücretsiz gönder. Şöyle bak. Takımıma gelin. Böyle hepsine desteklerine basıp böyle sıra sıra ücretsiz gönderin arkadaşlar hepsine. Gerçekten mutlu olurum. Şu an gördüğünüz savaş geçmişine bastığımızda ilk maçımızı 4-0 yendik. İkinci maçı 4-0 yenildik. Sonra 4-0 yendik. 3-1 yendik ve 4-0 tekrar yendik. Sadece bir maçı kaybettik. Geri kalanını kazandık arkadaşlar. Rakibimizi de şu an yeniyoruz. Ama son dakikalarda belki atarlar. O yüzden gelip desteklerine basıp hepimize sıra sıra popülerlik yollarsanız çok sevinirim. Bana da motorları atarsanız çok sevinirim. 1.47 milyon popülerliğimiz var. 1.5 milyona gidiyoruz arkadaşlar. 1.5 milyon popülerlik olacağız. Destek veren herkese çok teşekkür ederim şimdiden. Videomuz bu kadardı. Video like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 2800 aboneye doğru gidiyoruz. Son 12 abone kaldı. 12 abone sonra 2800 abone oluyoruz. Hesap tanıtım videosu da gelecek arkadaşlar. Gelir büyük ihtimalle. Her 100 abonede çoğunlukla çekiyorum zaten. 2800 abone de gelir. 3000 aboneye adım adım gidiyoruz. 3000 abone için bana abone olmayı, yani kanalıma abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.